Kaybolan cansız şahsın cansız bedeni suda bulunmuştur.
Samsun'da serinlemek için girdiği denizde kaybolan ve baygın halde çıkarılan 24 yaşındaki genç kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. İddiaya göre Atakum ilçesi Yeni Mahalle Adnan Menderes Bulvarı'nda meydana gelen olayda Amasya'dan hafta sonu arkadaşlarıyla yüzmek için Samsun'a gelen 24 yaşındaki Serhan Viran Karadeniz'de kayboldu.
Yani burada bakın ben toplanmış, insanlar toplanmış. Ben de geldim buradan bakayım dedim falan. Ondan sonra o arada da işte koşuşturmalar falan. Polisleri de falan görünce de ki her zamanki biz maalesef bizde buralarda yeri geliyor boğulmalar oluyor ama koştura koştura geldiler işte polisler falan çıkarttılar şeyden. Balık adamlar diyeyim daha doğrusu. Onlar da zannediyorum öbür taraftan geldiler. Bir şekilde çıkardılar koştura koştura koydular arabaya. Polisler de ondan sonra işte bekliyorlar şimdi gördüğüm kadarıyla. Ne olduğunu bilmiyoruz tam olarak yani.
Arkadaşları Serhan Viran'ın denizde kaybolduğunu fark edince olayı 112 ekiplerine haber verdi. Olay yerine Samsun Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı dalgıç polisler, Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı DEGAK Timi ve Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı can kurtaranlar sevk edildi. Denizde kaybolan Serhan Viran yapılan çalışma sonucu ekipler tarafından bulunup karaya çıkartıldı. Can kurtaranla Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Viran, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.